Merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Hepinizin Ramazan-ı Şerif'ini canı gönülden kutluyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Bizi sağlıklı bir şekilde bayrama ulaştırsın inşallah. Ee, arkadaşlar bugünkü dersimiz Siyer-i Nebi'de Hicret. Hicret arkadaşlar ne demek? Önce bunu bir öğrenelim. Bir yerden başka bir yere gitmek. Hicret etmek diyoruz yani. Yeri değiştirmek. İkinci Akabe biatında Medineli Müslümanlar biz sana seni koruruz ya Muhammed dediğinde, Peygamber Efendimiz'den emir geldiğinde Müslümanlar küçük gruplar halinde gizlice Medine'ye hicrete başladılar. Bunların arasından bir tanesi Hazreti Ömer bunu gizli bir şekilde yapmadı. Meydana çıkıp var mı arkamdan gelip de canını kaybetmek isteyen diye meydan okuyup yola çıktı. En son Peygamber Efendimiz Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ali kaldılar Mekke'de. Ve arkadaşlar Mekkeli müşrikler Peygamber Efendimizin gitmesini engellemek istiyorlar. Bunun için Darün Nedve'de buluştular ve bir suikast planı hazırladılar. Suikast planında birçok kabileden insanlar gelip Peygamber Efendimiz'i öldürmek istiyorlardı. Öldüreceklerdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz tabii ki bunu Cebrail Aleyhisselam'dan haber alıyor. Allah oyunları bozar ve Peygamber Efendimiz o suikastin gerçekleşeceği gece evinden çıkıyor, yerini Hazreti Ali'yi bırakıyor. Bırakmasının sebebi de El Emin demiştik ya, onda kalan emanetleri sabah sahiplerine teslim etmesi. Hazreti Ali bunu yapıyor Peygamber Efendimiz için. Ve Peygamber Efendimiz o gece Hazreti Ebubekir'in yanına gidip beraber birlikte yola çıkıyorlar. Sevr Dağı'nda bir mağaraya giriyorlar arkadaşlar. İlk mucize. Mağaraya girdiklerinde tabi suikast suikaste gelen e, kafirler Peygamber Efendimiz'i göremeyince deli gibi aramaya başlıyorlar. Bulana yüz deve. Ve Sevr Dağı'nda bir örümcek ve bir çift e, güvercin hemen onlar girdikten sonra orayı kapatıyorlar.
Yuva yapıyorlar. Ve müşrikler izleri takip edip buraya geldiklerinde burada örümcek yuva yapmış, güvercin yuva yapmış deyip içeriye girmeye tenezzül etmiyorlar ve devam ediyorlar arkadaşlar aramaya. Böylelikle e, yolda tabii birkaç tane daha mucizemiz oluyor ama Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir'le sağ salim Medine'ye varıyor arkadaşlar. E, Medine'ye varmadan oraya bir saat uzaklıkta bir e, yer, Kuba. E, Kuba'ya varıyor. Orada onu karşılıyorlar. Peygamber Efendimiz on dört gün kalıyor arkadaşlar Kuba'da. Kuba Mescidini kuruyor. Kuba Mescidi e, bugün de çok güzel bir mescit. Ve e, sonrasında Medine'ye geliyor. Medine'de muhacir, yani Mekke'den gelenler muhacir oluyor arkadaşlar. Her şeyini bırakıp gelenlere muhacir diyoruz. Onları karşılayan, onları evlerinde e, kabul eden de ensar oluyor. Ve arkadaşlar Medine'de İslam altında muhacir ve ensar kardeşliği başlamış oluyor. Bir sonraki hafta inşallah bu muhacir ensar kardeşliklerinin neler yaptığına şahit olacağız. Ee, şimdi sorumuzu soralım. Peygamber Efendimiz kaç yılında hicret etmiştir? Haftaya kadar videonuzu bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Online derslerimizi kaçırmamak için abone olalım ve bizi sosyal medya Kubbe Çocuk hesaplarından takip edebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Kubbe Çocuk.